Hepinize merhaba arkadaşlar. Ton-B'nin birinci sezon ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bölümde Ton-B ekibi yılbaşını sınıfta kutlayacak arkadaşlar ve bakalım nasıl olacak. Ya sizden çok güzel bir like bekliyorum ve kanalıma abone olduğunuz gibi abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. O zaman lafı uzatmadan o zaman bölüme geçelim. Hadi bakalım geç geç geç. O ne? Yoksa düşündüğüm şey mi? Yılbaşı sınıfta, yılbaşı sınıfta. Evet arkadaşlar, ağaçtan da anladığınız üzere bu sene yılbaşını sınıfta kutlayacağız. Yes! Evet evet. Hocam yılbaşı çekilişi yapacağız mı? Tabii ki yapacağız. Yes! Hocam ben yazabilir miyim isimleri? Tamam oğlum, sen yaz bakalım isimleri. Tamam hocam, yazıyorum ben. Ay, senin ismin neydi? Mert. Tamam alın çekin bakalım. Ya abi yavaş çekin ya, abanma. Ya yavaş ya. Ay bana da bir tane kaldı zaten. Ay bu kim ya? Hocam baştan yapsak olmaz mı? Hayır hocam ya, ne alaka, yaptık bile, bitti artık. Hocam limit belirleyeceğiz mi? Hayır hocam hayır, belirlemeyelim. Hocam limit belirlemeyelim ya. Abi ne alaka ya, herkesin durumu iyi değil. Neyse. Hocam şimdi ilk şey çekilişi yaptık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar birinci şeyi bitirdik ve ikinci şeye geçmeden önce bu sene değişiklik yapacağız. Şimdi herkes çekilişten çıktığı isimleri okusun. Hocam bana da Mert çıktı. Hocam biz birbirimize çıktık. Bana da Yakut çıktı. Hocam benle Ege de birbirimize çıktık. Bana da Ege çıktı. Tamam arkadaşlar, size kim çıktığını unutmuyorsunuz. Çünkü sonraki hafta cuma günü hediyeleri getireceksiniz. Tamam hocam unutmayız da şimdi ne yapacağız? Şimdi ise dans gösterisi yapacağız. Kimler dans gösterisi yapabilir ve ayrıca aileleriniz şu anda dışarıda, onları da çağıracağız ve onların önünde yapacaksınız, ona göre düşünün yani. Dans gösterisi mi? Ben yaparım hocam. Ben de yaparım hocam. Sadece iki kişi mi yapacak? Neyse iki kişi iki kişidir. Ben şimdi çağırıyorum ailelerinizi.
Ha, siz böyle içeri geçebilirsiniz. Çocuklarınız dans gösterisi yapacak. E iyi madem biz geçelim o zaman içeri, değil mi? Evet evet biz geçelim o zaman. Evet evet biz geçelim içeri. Geldik geldik. Ege. Evet geldik geldik. Aa ne güzel olmuş burası böyle. Evet ya geldik. Harbiden güzel olmuş. Evet arkadaşlar, velilerimiz de geldiğine göre artık dans gösterisine başlayabiliriz. Tamam başlayalım hocam. Başlayalım o zaman hocam. Tamam o zaman bir, iki, üç, başla. Tamam, şimdi Ege'nin dans gösterisi bitti. Şimdi sıra Yavuz'un dans gösterisinde. Evet, şimdi her ikisinin de dans gösterisi bitti. Şimdi puanlandırmaya geçiyoruz. Puanlandırmayı da velilerimiz yapacak. Aha, puanlandırmaya geçtik. Evet evet. Evet, puanlandırmada ilk baştan başlıyoruz. Siz Ege ve Yavuz'a on üzerinden kaç veriyorsunuz? Şimdi bana sorulursa ben Ege'ye sekiz veririm. Yavuz'a da aynısı sekiz veririm. Ha, peki siz kaç veriyorsunuz on üzerinden ikisine? Açıkçası ben Ege'ye dokuz veririm. Yavuz'a da yedi veririm. Hmm. Peki siz kaç veriyorsunuz on üzerinden Ege ve Yavuz'a? Ben de Ege'ye on veririm. Yavuz'a da dokuz veririm. Güzelmiş. Evet arkadaşlar, şimdi puanlama da bitti ve puanlamadan kahraman olanı söylüyorum. Kahramanımız Ege. Yes! Evet arkadaşlar, kahramanımız da belli olduğuna göre artık bu seneki yılbaşını bitiriyoruz ve bu sene çok güzel sınıfta kutladık. Arkadaşlar sizin de yeni yılınız kutlu olsun. Buradaki herkesin de yeni yılı kutlu olsun. Ben şimdi velileri göndereyim mi? Sizle konuşacağım tekrar. Şimdi velilerimiz isteyen çıkabilir, isteyen de çocuğuyla birlikte çıkabilir. Neyse biz çıkalım artık. Zaten çocuğumuz kendisi gelir. Aynen ya, biz çıkalım artık. Tamam hadi o zaman biz artık çıkalım. Evet çocuklar, aileleriniz çıktı. Siz de hemen çıkın, geç kalmayın. Tamam hocam, görüşürüz. Görüşürüz hocam. Hocam seneye görüşürüz. Hay Allah'ım ya Rabbim, espriye bak ya. Her sene aynı espri, her sene hiç değişmedi ya. Haydi haydi.